Sayın Arık.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. İlim Kayseri iktidar partisi tarafından cezalandırılmaya devam ediyor. İktidar partisi Kayseri'ye üvey evlat muamelesi yapıyor. Kamu yatırımları alma bakımından İlim Kayseri 81 il arasında 79. sırada. Tam 13 yıldır Kayseri'ye yüksek hızlı tren sözü verildi. Ha bu yıl gelecek, ha öbür yıl gelecek diye. Tam 2 Cumhurbaşkanı, 3 Başbakan, 7 Ulaştırma Bakanı Kayseri'ye yüksek hızlı tren sözü verdi. En son Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan 2017'de 2021 yılında Kayseri yüksek hızlı trene binecek, hayırlı olsun denildi. 2021 yılı gelip geçiyor. Yüksek hızlı tren nerede Sayın Bakan? Çok hızlı gelip geçti de Kayseri göremedi mi yüksek hızlı treni? Atanmış bakana sordum ne zaman gelecek Kayseri'ye yüksek hızlı tren diye. Atanmış bakan da dedi ki